Evet, enerji dönüşümleri ve çevre bilimi ile ilgili bir soruyla karşındayım. 4 tane canlı örneğimizi vermiş. Yukarıdaki canlılardan oksijenli solunum yapanlar boyandıktan sonra oluşan şekil aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Evet, yeşil bitki, hayvan, mantar, bakteri. Şimdi şıklardan gidelim. A diyor ki sadece hayvanlar oksijenli solunum yapar. İyi de yeşil bitkileri niye saymadın? Gitti. B diyor ki hepsi oksijenli solunum yapar. Bir düşünelim. Bakterilerde oksijenli solunum var. Oksijensiz solunum da var. Şimdi fermantasyon yapan da var. Bir düşünelim bakalım. C hayvanlar var. Mantarlar da oksijenli solunum yapar. Evet. Ama yeşil bitkileri niye almadın ki? Gitti. D'de yine yeşil bitkileri almamış. Aa, bak görüyor musunuz? Otomatikman cevap Bursa oluyor. Yine şurayı izah edelim. Yeşil bitkiler oksijenli solunum yapar. Hayvanlar oksijenli solunum yapar. Mantarlar da oksijenli solunum yapar. Bakterilerde iki tip örneği vardır. Hem oksijenli hem de oksijensiz solunum yapanı, ama oksijenli solunum yapanın da örneği var mı? Var. Sonuçta bunu da boyayabilir miyim? Evet. Dolayısıyla hepsi oksijenli solunum yapar diyebiliriz. Cevap Bursa.